Bu mesleği seçme nedeniniz neydi?
Arabaları sevdiğim için. Ee, bir de tamirle uğraşmayı seviyorum. Bir şeyleri yapmayı sevdiğim için mesleğe girdim.
Meslek hayatınızda sizi hem motive eden hem de zorluk yaşatan şeyler neler?
Motive eden e, çok değişik insanlarla tanışıyorsun. E, çevren çok oluyor. E, kötü yönleri de var. Kötü yönleri de ailene çok vakit ayıramıyorsun. Kendine çok vakit ayıramıyorsun. Sürekli iş yerinde olman lazım. Yanımızda dursun.
<laughs>
Böyle bir iki tane de somon tutturalım.
Mesleğinizle ilgili ne gibi yanlış algılarla karşılaşıyorsunuz?
Yanlış algılar şöyle, e, sanayi dışında dükkan bulmamız zor. E, sanayiler yetersiz. E, sanayi dışında bulduğumuz dükkanlar hep bina altı. Bu işe uygun değil. E, belli bir zaman sonra e, insanlar rahatsız oluyor. Rahat çalışamıyorsun. Öyle fazla bir şey yok yani, kötü yanı yok. Müşteriler bazen e, sıkıntı çıkartabiliyor. İşte ben bunu yaptırdım, buradan ses gelmeye başladı, bu yoktu falan. Böyle şeylerle karşılaşıyorsun ama bunlar tabii oluyor. Olacak şeyler.
Esnaflarla aranızdaki diyalog nasıl?
Esnaflarla aramızdaki diyalog iyi. Hiçbir esnaf hiçbir esnafla kötü olmaz. Çünkü herkes birbirinin işini görür. Birbirini tamamlar. Bizim sektör öyle yani. Herkes birbirini tamamlar. Ben bildiğimi diğeri bilmez. Benim bilmediğim, onun bilmediğini ben bilirim. Böyle birbirimizi tamamlarız. Sürekli bir döngü içindeyiz yani.
Sizce bu mesleğin toplumdaki yeri ve önemi nedir?
Şu an e, giderek toplumdaki yeri ve önemi artıyor. Çünkü bu mesleği yapan yok. E, alttan yetişen yok. Çırak bulamıyoruz. En büyük sıkıntımız bu. İş çok, yapacak eleman yok.
Sizce sizden sonra bu meslek yapılmaya devam edecek mi?
Edecek. Yeni yeni başlamaya, yani çırak bulmaya başladı. Şu an yeni yeni insanlar farkında olmaya başladı, bu mesleğin değerini anladılar.
Hı hı.
Yeni yeni çocukları vermeye başladılar bize. Bize çalıştırıyoruz.
Peki bu mesleği yapmak isteyen ya da yapacak olan gençlere ne gibi tavsiyeler vermek istersiniz? Tecrübelerinizden yola çıkarak.
Bu mesleği e, ya şöyle, bu işi seviyorsanız yaparsınız. Yani bizim işimiz biraz pis gibi gözüküyor ama çoğu işten temiz. Baktığınız zaman yağ var, pas var ama çoğu işten temiz. E, tavsiyelerim şu. Rahat bir geçim sağlarlar. Hiçbir zaman geçim sıkıntısı çekmezler. Maddi olarak para kazanırlar. Dediğim gibi sadece biraz sosyal hayatından e, kısacak. İşe adapte olacak. Belli bir zaman zaten bu. Belli bir zaman sonra işini kurduğu zaman kendine vakit ayıracak. Bizim işin en büyük şeyi bu. Sıkıntısı.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.